Yulafı seviyorum. Bu kısa vlogda yaptığım sağlıklı kahvaltı tabağını paylaşacağım. İki farklı tarif olacak. Hadi tabağınızı çanağınızı alın. Başlayalım gari. Üç kaşık yulaf, süt. Bence fiyatı bayağı uygun. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Günde tüketmemiz gereken süt miktarına uyacak şekilde. Bu güzel kokuyu koklamayı unutmayın. Karadut. Evet, maalesef. Biraz sevgi. Hurma. Hurmayı çok seviyorum. Şekerli ve güzel lezzeti var. Bu da armuta benzeyen bir dut. Süte geçmesini sağlayın. Rengini verecek kadar dutu karıştırın. Tabii ki de yatakta yapacağız bu kahvaltıyı. İstersen abone olabilirsin. Güzelce yerleşin ve dökmemeye dikkat edin. Güzel bir manzara. Ee, her zaman kahvaltımı yaparken çizimlerimi incelerim.
Ham.
Afiyet olsun. Güzel ve obur bir kahvaltı yaparak güne başlamak gibisi yok. Ne kadar doğru bilinmez ama yapıyorum bunu.
Ben bunu cüzdanıma koyacağım kuruttuktan sonra.
Biraz manzarayı seyrederek. Evet, çok ilginç. Aydın'a martı. Şapur şupur yemek gibisi yok. Canınız çekti değil mi? <laughs> Güneşlenmeyi unutmayalım.
Günaydın.
Günaydın. İkinci gün. Hava bulutlu ama bulutlu havayı severim. Günaydın. Günaydın tekrardan. Gelin kahvaltıya gidelim. Annem her zamanki gibi bir şeylerden bahsediyor. üç ya da dört kaşık yulaf, süt ve hurma maalesef.
Hurmam bitti.
Ben dört tane koydum.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı?
İsterseniz birçok tane de koyabilirsiniz. Greyfurt, ağız sulandırıcı bir lezzet. Canınız çekti değil mi? Ziyan etmeden iki adet bıldırcın yumurtası.
We are the champion.
Evet, Rocky Balboa.
We are the champion.
Karışımımız tavsiye ederim. Biraz çiğ bir lezzet olsa da. Süt.
Güzelce toplayalım. Temizlik aleti. Afiyet olsun. Bu tarz farklı tarifleri Instagram sayfamdan paylaşıyorum. Eğer beni takip etmek isterseniz Instagram sayfamı buraya ekleyeceğim. Farklı tarifleri farklı şekillerde oluşturabilirsiniz. Ve oluşturduğunuz tarifleri lütfen benimle paylaşın. Afiyet olsun. Hiç böyle havalı sektirdiğime bakmayın ki havalı olduğumdan şüpheliyim. Birazdan basket atacağım ve giyineceğim. Umarım bir fikir sahibi olabileceğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın.